Otuy otuy kalkma otuy çünkü geldi Gaffur. Selam herkes, ben evinizin yaramaz kedisi Gaffur. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber çok güzel bir şey yapacağız. Çok eğleneceğiz. Bakın beraber diyorum. Siz ve ben, sevgili konuşan kediler ailem ve Gaffur. Ne mi yapacağız arkadaşlar? Ben minnak patilerimle sizler için arkadaşlar en güzel Huggy Wuggy çizim resim videolarını derledim arkadaşlar. Evet, peki sizin göreviniz ne arkadaşlar? Siz de arkadaşlar benim bu derlediğim çizimlerden en güzelini, en çok Huggy Wuggy'ye benzeyeni bulup yoruma yazmak. Son beş çok önemli arkadaşlar. Son beş. Videonun sonunda arkadaşlar, çünkü şöyle bir şey yaptım. En güzel beş Huggy Wuggy çizimini derledim. Son beş bak, videonun sonu çok önemli. Videoyu sonuna kadar izle. Bakalım siz o son beşten hangisini en çok beğeneceksiniz? beş numara mı, dört numara mı, üç numara mı, iki numara mı, bir numara mı? Bunu videonun sonunda göreceğiz. Şimdi isterseniz minnak patilerimle hazırladığım Huggy Wuggy çizim TikTok videolarını izleyelim. Evet, burada ufak bir kız kardeşimiz Huggy Wuggy'yi çiziyor. Çok sevimli. Evet, çizen çok sevimli. Huggy Wuggy pek sevimli değil, dişlere bak. <laughs> Altına da Huggy Wuggy yazmış. Gayet güzel, sevimli. Evet, geçelim diğer videoya. Çöp adam mı? <laughs> Oh, oh, pardon. Sonu sonu iyiydi. Sonu güzeldi. Evet, Huggy Wuggy'nin kafası, o güzel kafası. Ve o iğrenç dişleri. <laughs> Ne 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 ne. Boya kullanmayacak mı? Ha, boya kullanmıyor. Yo, bir en son kullanacak galiba, bilmiyorum. Bu daha çok şeye benzedi gibi. Kardan adam. <laughs> Kardan Huggy Wuggy. Evet, boyamadı. Aa, sulu boya. Bak bu en sevdiğim arkadaşlar, sulu boya. Bunu izlerken çok rahatlıyorum. Bak bak, o böyle o yayılıyor ya, o böyle sulu sulu boyalar. Çok hoşuma gidiyor benim. Zor ya, bu bayağı zor. Yalnız Huggy Wuggy pembe ya da kırmızı değil ki. Mavi. Bu Kissy Missy mi çiziyor ya? <laughs> Neyse sonunda anlayacağız bakalım ne çiziyor. Ne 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 ne. Bu Kissy Missy ya. Huggy Wuggy değil bu. Yo, bu Kissy Missy. Bu neye benzedi? Hiçbir şeye benzemedi. Ben beğenmedim bunu arkadaşlar. Evet.
Arada böyle gidip geliyor, neden? <laughs> Resim arada kayboluyor. Huu. Ne ne ne. Bu pastel boya galiba arkadaşlar. Bu da normal kalem. <laughs> Dişleri pek olmadı be. Dişler... Dur bakayım bir. E, oldu oldu. Pardon, oldu, güzel oldu. Son o dokunuşu çok güzel yaptın. <laughs> Evet. Dişler başta kötüydü. Sonra bir dokundu, çok güzel oldu. Wow. Bayağı iyi. Ben bayıldım arkadaşlar. Sevdim. Ama siz son beşi görün arkadaşlar. Asıl olay son beşte. Son beş video. Bakalım o son beşten hangisini seçeceksiniz? Eğer Huggy Wuggy'yi çizseydim en çok galiba dişlerde arkadaşlar sıkıntı çekerdim. Dişler çünkü çok zor gibi duruyor. Baksanıza hepsi dişlerde çok uğraşıyor. Kafa mafa hemen yapılıyor ama diş bir yarım saat uğraşıyorlar. Tabii biz videoda bunun bir dakikasını görüyoruz ki kim bilir kaç saat uğraşıyorlar. Belki bir gün. Kolay değil arkadaşlar. Oha. Salyalı falan oldu. Bayağı iyi oldu. Salyalar aktı Huggy Wuggy'nin. Huggy. Bu normal bir kalemle deftere çiziyor. Hmm. Şimdi arkadaşlar böyle izliyorum ya ben şimdi. Bir gaza geliyorum. Aa ne güzel çiziyor. Ben de elime bir kalem kağıt alayım diyorum. Bir çiziyorum. Ana çöp adam bile çizemiyorum. <laughs> Bomboş bir şey. Yani öyle gaza gelip şey yapmayın arkadaşlar. Eğer çizemezseniz moralin bozulmasın. Ben de çizemiyorum. Ama şunları izleyip de nasıl gaza gelmeyeyim ya. Ne güzel çiziyorlar ya.
Sıradan bir kalem, sıradan bir defter ama şu çizdiğine bakar mısınız? Mükemmel. Çok güzel. Oh, ben bayıldım. Ha bir de boyayacak. Huhu. Bayıldım. Ha, bu boyama sadece. Çizim yok. E bu şey. E, Friday Night Funkin'deki Huggy Wuggy. <laughs> Girlfriend, boyfriend. <laughs> Bir sulu boya daha mı? Ay of. Çok çok güzel ya. O arkadaki o siyah ton. Ah. Minnak ağzımın suyu aktı. Biraz farklı bir şey denemiş arkadaş burada. <laughs>
Body fuzzy and cuddly. Don't you wanna come and hug me? Hug me till you die.
Güzel. Üç kalem mi? Pembe, mavi, yeşil. Oha, yeteneğe bak. Kesin mükemmel bir şey çıkacak.
Don't you know that I will find you anywhere you go?
Bir dakika, bir dakika. Video o kadar mıydı? Devam yok mu bunun? Bu mu şimdi şaheser? Bu, bunu var ya arkadaşlar, bunu uçağa asıp böyle uçağı tüm dünyada gezdirmek gerekiyor. Bunu da tüm herkes görsün. <laughs> Bunu uçağın böyle en dışına asacaksın. O uçağı da dünyada gezdireceksin. Dünya görsün bunu ya. Bu, bu sanat eseri ya. <laughs> Lan bu, bu ne lan? Neye benzedi bu şimdi? <laughs> Ha bu şeyi çizmiş. E, Huggy Wuggy'nin insan versiyonu. Güzel. Good. Ne la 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 la. Ne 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 ne. Taşırma, taş bak taştı birazcık he, biraz dikkat et ya taşırmadan. Aferin, güzel. Aa, bak taşır taşırıyorsun ama. Allah Allah, hiç dikkat etmiyorlar ya. Oha. Hep taştı hep. <laughs> Kareli deftere Huggy Wuggy çizmek nereden aklına geldi acaba arkadaşım? Çok merak ettim şu an.
Oo, oha, bir dakika, bir dakika. İşte sanat eseri arkadaşlar. Bak ya çok özgün, çok güzel böyle. Ben yani ne bileyim bakınca bir farklı bir yerlere gidiyorsun. Çok hoşuma gitti. Bu baya baya güzelmiş. <laughs> Oğlum bu ne yaşamış lan bu çocuk? Bu çizeni acilen bir psikoloğa falan götürün. Normal çizimler değil abi, şunlara bakın. Çok korkunç. Çok gerçekçi, bu ne? Ay tırstım. <laughs> İşte geldik en sevdiğim kısmı arkadaşlar. Top beş kısmına, yani en iyi beş Huggy Wuggy çizimine. Ben arkadaşlar beşten geriye doğru sıraladım. Sonunda bir numarada en beğendiğim Huggy Wuggy çizimi var. <laughs> Yani o bir numara benim için arkadaşlar. Yarışmayı kazanan kişi odur. <laughs> Sizin gözünüzde bu beş videodan, beş videodan hangisi daha iyi yoruma yazın. Tamam mı arkadaşlar? Siz de yarışmaya katılın. Benim bir numaram en sonki video. Bu beş videodan benim en beğendiğim arkadaşlar bir numara olan videonun en sonunda. Bakalım bu beş videodan hangisini daha çok beğeneceksiniz arkadaşlar? Yarışmayı kim kazanacak? beş numara mı? dört numara mı? üç numara mı? iki numara mı? Yoksa bir numara mı? Benim için bir numara kazanıyor. Çünkü bu listeyi ben yaptım. Ama sizin için arkadaşlar iki numara da olabilir, üç de olabilir, dört de olabilir, beş de olabilir, bir de olabilir. Fazla uzatmadan arkadaşlar karşınızda beş numara. İşte beş numara arkadaşlar.
Huggy Wuggy, body
Dikkatli izleyin. Son beş video çok önemli.
wanna come and hug me, hug me till you die.
Sulu boya zaten ayrı bir zor yani yapmak.
My name's Huggy Wuggy, body fuzzy and cuddly. Don't you wanna come
Evet, şimdilik ortaya bir şey çıkmadı. Sonuna kadar izleyin. Bak ellerim terledi diyor bak. Elime bak diyor. <laughs> Helal olsun ya. Hepsinin ellerine sağlık arkadaşlar. İyi yapan kötü yapan herkesin eline sağlık. Ay hadi çok heyecanlıyım.
Don't you know that I will find you anywhere you go?
Wow! beş numara arkadaşlar bu. <laughs> Şu salyalara bakın ne kadar gerçekçi. Huggy Wuggy'nin salyaları. Dişler abi. Niye top beşe aldığımı şimdi anlıyorsunuz değil mi? Çok güzel. Ve karşınızda dört numara. dört numarayı alma sebebim arkadaşlar iki eliyle aynı anda çizmesi. Mükemmel bir şey yani. İki eliyle aynı anda çiziyor ya. <laughs> Ben tek patimle çöp adam çizemiyorum. Ve üç numara arkadaşlar. üç numara. üç numarayı izleyin. Eriyeceksiniz resmen.
Happy you came to play Stay until the night turns day.
Gene sulu boya fark ettiyseniz arkadaşlar. Top beşin neredeyse tamamı sulu boya. <laughs> O güzel papyonu. Sanki beş numarayla bir tık aynı gibi geldi bana arkadaşlar. Değil mi? beş numarayla bir tık aynı gibi. Devam edelim ve karşınızda iki numara. Evet, iki numaralı çizim arkadaşlar. Ya bu artık gerçeklikte yani aşmış kendini arkadaşlar. Yani ne, ne diyeyim yani. Sanki bir çizim değil de bir poster gibi durmuyor mu yani? Onu oraya sanki biri yapıştırmış. O kadar gerçekçi. Ellerine sağlık. Ve işte geldik günün en güzel Huggy Wuggy çizim videosuna arkadaşlar. Huggy Wuggy en güzel bence bu kişi çizmiş. Bence. Ve karşınızda bir numara. Huggy Wuggy. No, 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 no. He's the Huggy Wuggy. Nasıl arkadaşlar? Bir numaram. Bence en iyisi bu. Sence en iyisi hangisi? beş numara mı? dört mü? üç mü? iki mi? bir mi? Yoruma yaz. Gelelim günün sürprizine arkadaşlar. Daha yarışma bitmedi. Asıl yarışma şimdi başlıyor. Şimdi arkadaşlar size bir Gmail adresi vereceğim. konusangaffur at gmail nokta com. Heh, bu Gmail adresim arkadaşlar, çizdiğiniz en güzel Huggy Wuggy resmini gönderin bana arkadaşlar. Video olarak ya da ne bileyim fotoğraf olarak. Nasıl isterseniz gönderin. Altına da isminizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü gönderdiklerinizin arasından en güzelini seçip bir dahaki videoda yayınlayacağım. Bu bir yarışma arkadaşlar. YARIŞMAYA katılmanın şartları bir. Kanala abone olmak. iki. Bu videoya like ve yorum atmak. üç. Bildirimleri açmak. Bu kadar. Bitti. Yarışmaya katıldın ve tabii ki de <laughs> size verdiğim Gmail adresime Huggy Wuggy çiziminizi göndermek. Bu kadar arkadaşlar. Yarışmanın sonucu bir dahaki videoda açıklanacak. Hepinize bol şanslar sevgili konuşan kediler ailem. Bir dahaki tepki videosunda görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye.